Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhakna bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm. Bugün anlatacağımız hadis-i şerif şöyle. An İbni Mesudin radıyallahu anhu kâle. İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Haddesena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve huve sadiku vel mesduk. Resulullah aleyhisselam hem doğru sözlü olan hem de doğru sözlülüğü tasdik olunan olarak bize şöyle anlattı. İnne ahadekum yucma'u halkuhu fi batni ummihi erba'ine yevmen nutfeten. Muhakkak ki sizden birinizin yaratılışı anne karnında bir nutfe olarak 40 günde toplanır. Nutfe nedir? Nutfe de yani tarif edilen bir sülük gibi rahim duvarına yapışıp böyle gelişmeye, mayalanmaya ve şekillenmeye müsait böyle bir yapışkan bir madde olarak anne rahmine yapışıp kalan bir şeydir. Sonra sümme yekûnu alagaten misle zâlike. Sonra aynı şekilde ikinci 40 günde bir alaka haline gelir. Alak suresinde Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu halakal insane min alak. İnsanı bir alaktan yarattı. O nedir? Bu da hani kan pıhtısı denilmiş buna ama kan pıhtısı da yani Türkçe'ye aktardığım zaman kan pıhtısı tam olarak bunu karşılamıyor. Hani gelişmeye, büyümeye, gelişmeye, böyle şekillenmeye müsait bir döllenmiş yumurta diyebileceğimiz embriyo denilen bir şekle bürünür. Yani çünkü kan pıhtısı, biz kan pıhtısı dediğimiz şey akmış, ölmüş, cansız bir şeyi sanki anlatıyoruz. Halbuki burada bir canlılık var. Yani gelişmeye, şekillenmeye müsait bir canlı yapıyı kastetmiş oluyoruz. Sümme yekûnu mudgaten misle zâlike. Sonra aynı şekilde 3. 40 günde de böyle bir mudga haline gelir. Bu da et parçası. Yani lügatlarda böyle bir çiğnem et parçası deniliyor. Yani böyle bir belli bir şekle gelmiş, artık gözle görülebilecek bir büyüklükte et parçası haline gelir. Buna da yani 3. 40 günlük dönemde ise anne rahmine düşen ve canlının bir et parçası haline dönüşme ve bu şekilde gelişme dönemidir. Yani bu artık bir cenin haline gelme döneminde önemli bir aşama kaydedilmiştir. Sonra devam ediyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem anlatmaya. Sümme yurselul meleku, sonra ona bir melek gönderilir, görevli bir melek gönderilir. Feyanfuhu fihi ruha, ona ruh üfler. O melek ona ruh üfler. Ve yu'meru bi erba'i kelimatin, ve o melek dört şeyi yazmakla görevlendirilir. Nedir bunlar? Rızkıhi, yani o kişinin rızkının ne olacağı. Yani az mı olacak, çok mu olacak, rahat bir hayat mı yaşayacak, işte helal mi kazanacak, haramdan mı kazanacak, helalden mi haramdan mı kazanacağını yazar. Ve ecelihi, ne zaman vefat edeceğini, ömrünün ne kadar olacağını, ne kadar yaşayacağını o melek yazar. Ve amelihi, bir de ne işler yapacağını, yani nasıl davranacağını, nasıl işler yapacağını yazar. Ve şakiyun ev saidun, onun bir şaki mi olacağı, yani kötü bir insan mı olacağı, yoksa said yani iyi bir insan mı olacağı, iyilerden mi olacağını da yazar. Bundan sonraki ifadeler raviye ait, yani İbn Mesud'a aittir. Şöyle diyor: فَوَالَّذ۪ي لَا ilahe gayruhu, kendinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah'a yemin ederim ki inne ahadekum le ya'melu bi'ameli ehlil cenneti. Ömrü boyunca cennet ehlinin amelini yapar. Hatta ma yekunu beynehu ve beyneha illa zira'un. Hatta ma yekunu beynehu ve beyneha illa zira'un. Onunla cennet arasında ta ki bir zira, yani böyle bir kulaç, bir mesafe kalır da feyesbiqu aleyhil kitabu, onun önüne kitap yani yazı, kader geçer de feyamelu bi ameli ehlin nar, cehennemliklerin amellerinden bir amel işler, feyedhuluha, ve oraya girer. Yani cehennemlik olur. Ve yine ve inne ahadekum leyamelu bi ameli ehlin nar, sizden biriniz Ömrü boyunca cehennemliklerin amellerini işler de hatta ma yekunu beynehu ve beyneha illa zira'un, onunla cehennem arasında bir zira, bir mesafe kalır. Yani çok az bir mesafe kalır da feyesbiku aleyhül kitab, onun önüne yazı geçer. Kader dediğimiz o yazı geçer. Feyamelu bi ameli ehlil cenneti, o cennet ehlinin amellerinden bir amel yapar, işler. Feyedhuluha, ve oraya girer. Muttefakun aleyh. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanoğlunun anne karnında geçirdiği aşamaları saydı. Şimdi ayet-i kerimede de aynı şekilde anlatılıyor. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ. Muhakkak ki andolsun muhakkak biz insanlığın babası olan Adem Aleyhisselam'ı topraktan olan bir çamurdan, elbette bir çamurdan, süzme bir özden yarattık. Sümme cealnâhu nutfeten fî karârin mekîn. Onu sağlam bir yerde bir nutfe olarak kıldık. Yani anne karnında sağlam bir şekilde anne rahmine onu yerleştirdik. Sonra sümme halakna nutfete alagaten. Sonra o nutfeyi alakaya çevirdik. Yani o hani anne rahmine yapışmış olan o yapıyı sonra bir sülük gibi oradan beslenen, hani döllenmiş bir yumurtaya, embriyoya çevirdik. فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً Ve o alakayı da yani o embriyoyu da bir et parçasına döndürdük. فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا. O et parçasına da bir takım kemikler yarattık. فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمَ. O kemiklere de et giydirdik. Yani çocuğun gelişimini böyle birebir Cenab-ı Hak böyle sırasıyla burada anlatıyor. Sümme enşe'nâhu halkan âkhara. Sonra onu başka bir şekilde yarattık. Yani onu artık bir cenin şeklinde böyle hani o anne karnındaki gelişimi biliyoruz. Yani o artık elleri, ayakları, uzuvları oluşan bir varlık olarak ortaya çıkarttık. Fetebârekallahu ahsenul hâlikîn. Şekil verenlerin en güzeli olan Allah çok yücedir, çok uludur. Bu şekilde yani Cenab-ı Hak insanı bu şekilde anne karnında yaratıyor. Hani ilk önce Cenab-ı Hak bizi tabii ki topraktan yaratmıştır. Yani insanlığın ilk başlangıcı topraktan yaratılmaktır.
İnsanlığı bu şekilde, insanoğlunun neslini bu şekilde devam ettirdi. Şimdi Nisa suresinin 1. ayetinde hani bu tartışılan bir mesele vardır. Ona da bir hani bir hatırlatma olsun. Hazreti Adem'in babası vardı filan diye böyle ortalıkta konuşulan laflar var. Bu kesinlikle İslam'a, Kur'an'a ters görüşler ileri sürenler var. Onlara hani cevabı Cenab-ı Hak Nisa suresinin 1. ayeti kerimesinde zaten veriyor. Yani bu ayeti okuduktan sonra insanlar ortalığa düşüp de Hazreti Adem'in babası vardı ters davrandıklarının göstergesi oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsu ittegû rabbekumullezî halakakum min nefsin vahidetin. Ey insanlar, sizi tek bir nefisten yaratan Rabbinizden sakının. Tek bir nefisten. Halakakum min nefsin vahidetin. Sizi tek bir nefisten yaratmıştır. Ve halaka minha zevceha. Ve ondan da eşini yaratmıştır. Yani o tek bir nefis dediği Hazreti Adem'den ve ondan eşi Hazreti Havva'yı yaratmıştır. Ve besse minhuma ricalen kesiren ve nisaen. O ikisinden birçok kadınlar ve erkekler yaratmıştır. Yani bu ayeti de okuduktan sonra insanlar çıkıp da ortalıkta Hazreti Adem'in babası vardı, Hazreti Havva'nın babası vardı demelerinin İslam'a, Kur'an'a ne kadar ters olduğunu düşünmemiz lazım. Şimdi burada önemli bir mevzu var. Tabii ki hadiste asıl anlatılmak istenen şey odur. Hani Cenab-ı Hak cennetlik mi, cehennemlik mi olacağımızı, iyi mi kötü mü olacağımızı bildiği halde o zaman bize niye hani helaller, haramlar koymuş, niye bizi sorumlu tutmuştur? Elbette ki bu soru çok tartışılmış. Yani bu itikadi mezhepler de buradan neşet etmiştir. Onların neler olduğundan tabii bahsedeceğiz. Mutezile var, Ehli sünnetin Maturidiye, Eşariye mezhepleri var. Kaderiye var, hani Cebriye var. Böyle meşiyetten dolayı Cenab-ı Hakk'ın bu dilemesiyle hani kaderle alakalı mevzulardan ortaya çıkan görüşler var. Ama şudur, yani biz Kur'an'dan ve sünnetten anladığımız Cenab-ı Hak bizi elbette sorumlu tutmuştur. Sahabe-i kiram Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. Yani madem ki Cenab-ı Hak bizim Ne olacağımızı, nereye gideceğimizi, iyi mi kötü mü olacağımızı biliyor. Bu da yazılmış hani kader olarak. O zaman biz niye amel yapalım? Kader konusunda hani tartışmalar sıkıntılıdır. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kader tartışanları da men ediyor. Yani siz bunun için mi yaratıldınız diye. Bizim işimiz kaderi elbette tartışmak değildir. Kulların iradesi böyle hani dediğimiz gibi şartı adi olarak vardır. Tabii ki kulların dilemesi vardır, cüzi iradeleri vardır. Kullar ehli sünnet itikadına göre kasiptir. Yani bir işi yapmayı dilerler, yaparlar ama onun yaratıcısı Allah'tır. Cenab-ı Hak iyi fiillerde yaratır, onlardan hoşnut olur, onlardan razı olur. Ama kötü fiiller de yaratır, yaratabilir, yaratır elbette ki ve bunlara razı değildir. O insanı sorumlu tuttuğuna göre Cenab-ı Hak onun irade ettiği şeyi gerçekleştirebilir. Ama her şeyi gerçekleştirir mi? Hayır. Yani şimdi herkes her kötülüğü işleyebiliyor mu? İşleyemiyor. Ama herkes her iyiliği işleyebiliyor mu? Onu da işleyemiyor. Yani bunlar da sınırlı. Yani bunlarla alakalı ben istediğimi yaparım diyemezsiniz. Yani şimdi sabahleyin akşam yatarsınız. Sabahleyin işte akşamdan bir sürü planlar yapmışsınızdır. Yolculuğa çıkacaksınızdır. Bilet almışsınızdır. Sabah kalkarsınız. Hava şartlarından dolayı uçuşlar iptal edilmiş. Yapabildiniz mi? Veyahut da gittiniz havaalanına, biletinizi veyahut da evraklarınızı evde unuttunuz. Paris'e gidecektiniz, Erzurum'a gidecektiniz. Yolculuk iptal. Yapabildiniz mi? Yapamadınız. Bunların bir sürü sebepleri, hikmetleri vardır. Ama şöyle, şimdi mesela dua, sadaka, bunlar da kaderi değiştirebilen şeylerdir. Mesela insanın başına gelecek musibetleri sadaka def eder, engeller buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Mesela kaderi hiçbir şey değiştiremez buyuruyor. Ancak dua değiştirir. Mesela samimi olarak dua edersiniz. Allah-u Teala'dan bir şey istersiniz. Allah-u Teala eğer başınıza kötü bir şey gelecek idiyse onu men eder. Çünkü o Allah'tır. O her şeyi yaratır. O haliku külli şeyin. Her şeyi yaratan odur. Her şeyi var eden odur. Yani bizim fiillerimizi de bizim amellerimizi de yaratan odur. Ona hiçbir engel yoktur. Ama insanlar şöyle diyemezler. Yani Allah-u Teala'nın benim yaptığım fiillerde hiçbir dahli yoktur. Öyle bir şey olabilir mi? Yani bunu bir insan, bir Müslüman, inanan bir insan söyleyebilir mi? Allah-u Teala benim işte ecelimi, Başıma neyin geleceğini haşa bilmez diyebilir mi? Şimdi Cenab-ı Hak konusunda insanlar böyle dillerinin ucuna gelen her şeyi söyleyebiliyorlar. Diyor ki mesela işte bir telefon konuşması var. Hocaya bir genç aslında onu sanki o görüşünü böyle telefon kaydına alıp herkese anlatmak için sanki sormuş, öyle anlaşılıyor. Diyor ki hocam diyor işte Cenab-ı Hak benim kiminle evleneceğimi bilir mi? O da diyor ki evleneceği kadar bilmez diyor. Haşa. Cenab-ı Hak kişinin, kulun kiminle evleneceğini işte bu hadiste zaten anlatılıyor. Her şeyimizi bilir. Bizi yaratan bizi bilmez mi? Şimdi bilmez dediği zaman böyle bir şeyi insanoğlu haşa Cenab-ı Hakk'a cehalet izafe etmiş olmuyor mu? Allah her şeyi bilir. Allah her şeyi bilir dedikten sonra gelip mesela bir mevzuda Allah kulun kişinin kiminle evleneceğini bilmez dediği zaman o söylediği şeye, o ayete muhalif bir görüş ortaya koymuş olmuyor mu? Dolayısıyla biz Cenab-ı Hakk'ı kendi böyle hani kısır düşüncelerimizle yani kıt aklımızla diyeceğim ama yani akıl çok büyük bir nimettir. Cenab-ı Hak bizim hani dinini anlayabilmemiz, onu kavrayabilmemiz, onun hoşnut olacağı şekilde davranabilmemiz için bize aklı vermiştir. Yani bu aklı onun dinini anlayalım diye vermiştir. Ama insanlar sanki böyle bir insandan bahseder gibi. Ya ben bilmeyebilirim mesela başıma neyin geleceğini, ne kazanacağımı, yarın ne olacağını ben bilmeyebilirim. İnsanoğlu bilmeyebilir. İnsanlar kiminle evleneceklerini bilemeyebilirler. Ama Allah konusunda Allah senin kiminle evleneceğini evleninceye kadar bilmez demek Cenab-ı Hakk'a bir cehalet izafe etmektir. Böyle bir şeyi bir insan söyleyebilir mi? Ve Cenab-ı Hak sürekli de yani insanın kaderini değiştirebilir. Onun elindedir. Külle yevmin huve fi şe'nin. O sürekli yaratmaktadır. Her zaman ayrı bir, her an ayrı bir durumdadır. Sürekli yaratmaktadır. Bu yaratma tabii ki Cenab-ı Hakk'ın kaderidir. Her şeyi bir kader üzere, bir ölçü üzere yaratmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme dediğimiz gibi ashab-ı kiram sormuştur. Yani Cenab-ı Hak bizim Hani nereye gideceğimizi, ne olacağımızı, akıbetimizin ne olacağını biliyor idiyse, bu da yazılıysa biz niye o zaman amel edelim? Ya zaman konusunu biz düşündüğümüz zaman zaman konusunu şöyle, Cenab-ı Hak mekandan ve zamandan münezzehtir. Allahu Teala bir zamanla kayıtlı değildir. Yani biz şimdi şu anı yaşıyoruz ama bu anı Cenab-ı Hak biliyor. Yani Cenab-ı Hak için ezelilik, ebedilik mevzu vardır. Yani bizim ömrümüz sınırlı. Bizim için biz zamanla kayıtlıyız, mekanla kayıtlıyız. Allah için, Cenab-ı Hak için böyle bir şey söz konusu değildir ki. Allahu Teala zamandan ve mekandan münezzehtir. Zamanda mesela Kur'an-ı Kerim'de zamanın izafiyetinden de bahsedilir. Yani biz zamanı kendi böyle akli şeylerimizle düşündüğümüzde elbette ki kafamızın almadığı, yani hani deriz ya, İslam'da akla aykırı şeyler yoktur ancak aklı aşan şeyler vardır. Aklımızı aşan şeyler olabilir. Orada biz durmayı bilmeliyiz. Söylemeye çalışıyordum az önce. Mesela böyleyken biz niye amel edelim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki biz yani son anımızı nasıl bağlayacağız? Yani en son nefesimizi verdiğimizde hangi durumda? Yani imanımız, itikadımız, gidişatımız, yani istikametimiz nasıl? Şimdi küfür içerisinde olmak var, şirk içerisinde olmak var, dalalet içerisinde olmak var, nifak içerisinde olmak var. Bir de istikamet içerisinde olmak var. Yani dosdoğru yol üzere olmak var. İman, amel ve ihlas üzere olmak var. Yani bizim görevimiz budur. Biz sadece ve sadece hani bununla görevliyiz. Hani anlatılan bir hikaye vardır. Onu da kısaca böyle bir anlatmış olayım. İşte dervişin bir tanesine müritler gelirlermiş dergahına. İşte ondan el alırlar. Onun sohbetinde falan bulunurlar. Ve sürekli aynı rüyayı görürlermiş. Her gelen mürit işte diyelim o dergahta işte yatıyor veyahut da evine gidiyor, uyuyor. Bir rüya görüyor ki bu hani kendisinden el aldığı işte hani müridi olduğu dervişi, mürşidi cehennemlik. Cehennemde cayır cayır yanıyor. Tabii genç bir insan, bir mürit geliyor. İşte ertesi gün yanına Böyle mahcup bir edayla bir şey de söyleyemiyor. Hani nasıl anlatsın? O babacan bir tavırla hani elini omuzuna vurup diyor ki gel bakalım evlat diyor. Sen de mi aynı rüyayı gördün? Evet diyor, böyle yani. Ben de o rüyayı gördüm. Sizin cehennemlik olduğunuzu, hani halbuki siz mürşitsiniz, hani Allah dostu olarak biliniyorsunuz. Diyor ki evladım ben 40 yıldır o rüyayı görüyorum ama benim başka bir çarem yok yani. Ben Allah yolundan, Allah'ın kapısından başka gidebilecek bir yerim yok ki. Ben buna mecburum. Bu şekilde davranmak zorundayım. Aslında bu bize bir şey anlatıyor. Bizim yani Allah'ın yolundan başka bir alternatifimiz yok. Yani ondan başka gidebilecek bir kapımız yok. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kastettiği şey de budur. Yani biz son ana kadar, son nefesimize kadar kendimizi nasıl tutacağız, nasıl koruyacağız? Yani o istikamet üzere nasıl bulunacağız? Bunu başarabildiğimiz zaman inşallah kurtulanlardan olacağız. Tabii ki kimse kendisini emniyette görmeyecek. Kimse kendisini böyle kurtulmuş, yani işte ben zaten doğru şeyler yapıyorum. Ben ibadetler yapıyorum, zikirler yapıyorum, işte hayır hasenat yapıyorum. Ben kurtuldum mesela diyebilir mi bir insan? Yok, diyemez. Ama bunlarla kurtulmuş olmayı ümit edebilir. Yani bunları Allah-u Teala'nın rızasını, hoşnutluğunu, onun cennetini kazanma yolunda bir vesile sayabilir. Elbette ki biz korku ve havf ve reca arasında, korku ve ümit arasında bir yerde bulunmak zorundayız. Zaten budur. Allah-u Teala'nın rahmetinden ümit kesmeyeceğiz. O hadisi ve ayeti anlattık. Yani insanlar tabii ki Allah-u Teala'nın rahmetine sığınacaklar, onun bağışlayıcılığına, ama kendilerini de aldatmayacaklar. Çünkü şeytan da bu şekilde aldatır. Şeytan la yagurrannekum billahil garur. Şeytan sizi Allah'la aldatmasın. Yani Allah affeder. Nasıl olsa Allah affeder. Allah affedebilir. Ama Allah'ın bizi affedip affetmeyeceğini biz bilemeyiz. Biz sadece onu ümit ederiz. Ona sığınırız. Cenab-ı Hak bizi affetmez de diyemeyiz. Yani bizim ibadetimiz, bizim orucumuz, namazımız, bizim kulluğumuz kabul olmadı da diyemeyiz. Çünkü biz ondan ümidimizi kesemeyiz ve tamamen Emniyette de olamayız. Yani kendimizi emniyette de sayamayız. Hani müminlik tabii ki bir aslında güven duygusudur. Yani biz Allah'a güveniriz. Mümin olarak hani kendimize güveniriz. Çünkü hak yolda olduğumuza inanırız. Müminler olarak birbirimize de güveniriz. Yani bu emniyet duygusu vardır. Ama ben kurtuldum diyemeyiz. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kendisi bile bizzat yani Cenab-ı Hakk'ın ben bile diyor. Ya Resulallah sen de mi? Yani evet ben de. Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi, inayeti, mağfireti beni kuşatmadıktan sonra bir peygamber olmama rağmen ben de kurtulamam buyuruyor. Yani bizim burada nasıl düşünmemiz gerekir? Bizim bu olaya nasıl yaklaşmamız gerekir? Bu bize çok şey anlatır. Yani son anımızı derken bütün ömrümüzü kapsar bu. Yani hep aynı şekilde davrandığımız zaman bütün ömrümüzü bu şekilde istikamet üzerinde geçirmiş oluruz. Son nefesimizi, son anımızı, yani ruhumuzu Cenab-ı Hakk'a teslim edinceye kadar istikamet üzerinde bulunmak için mecburen böyle davranmak zorundayız. Bu hadisin yani son kısmı, yani ikinci kısmı Abdullah İbni Mesud'a aittir o ifadeler. Hani işte ömrü boyunca cennetliklerin amelini yapar, yazı onun önüne geçer. Yani ta ki cennete yaklaşmışken cehennemliklerden olur. Veya tam tersi yazıdan dolayı, kaderden dolayı cehennemlik olabilir. Buna bizim ne kadar dikkat etmemiz gerektiğine vurgu vardır. Biz bu hadisi bu şekilde anlamak zorundayız. Yoksa kendisini emniyette görüp böyle mesela ameller konusunda insanlar kendilerine güvenirlerse ameller konusunda buna da ucub hastalığı denilir. Yani kendi kendisini beğenme. Yani ya ne güzel namaz kılıyorum, ne güzel oruç tutuyorum, ne güzel ibadetler yapıyorum. Yani benim gibisi yok filan düşünüyorsa Allah korusun. Bu da bir aldanıştır. O da bir tehlike üzerindedir. Yani o kendisine daha çok dikkat etmesi gerekir. Olarak dini Allah'a has kılarak ve Allah'tan ümit ederek ve kendisini emniyette görmeyerek yapılan amellerdir. Bu konularla ilgili inşallah daha söyleyeceğimiz şeyler olabilir. Ancak kader tartışmak son derece yanlıştır. Cenab-ı Hakk'ın bize gösterdiği şeyler, meşiyet de öyle. Yani dileme konusu da, isteme konusu da o da bir nasip işidir. Dua edebilme şeyi de bir nasip işidir. Dileme konusu da bir nasip işidir. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'ullahu rabbul âlemin.
Alemlerin Rabbi olan Allah-u Teala dilemedikçe siz dileyemezsiniz buyuruyor yani. Dilemeyi de biz arzu edeceğiz. Yani insanın içerisinde bu yönde bir arzu, bir irade, bir tercih olmalı. Yani insan kendisini bu yola koymuş olmalı ki Cenab-ı Hak da ona bir şey nasip etsin. Yoksa insan kendini kapatırsa, kendini müstahni görürse, yani bu yolda bir gayreti, çabası olmasa Allah-u Teala ona niye yardım etsin, niye ona nasip etsin? İn tansurullah, in tansurullah yansurkumullah ve yusebbit akdamekum. Eğer siz Allah'a yardım ederseniz dedi Cenab-ı Hakk'ın, onun dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder ve sizin ayaklarınızı sabit kılar ve şeytan sizin ayağınızı kaydıramaz. Ama biz bu konuda bir gayret, bir çaba içerisinde olmazsak o zaman ayaklarımızın kayması çok kolaydır. Evet. İbn-i Mesud radıyallahu anh dedi ki bize doğru söyleyen ve doğruluğu tasdik olunan olarak Resulullah aleyhisselam sizden birinizin yaratılışının başlangıcı annesinin karnında 40 günde derlenir, toparlanır. Yani bir nutfe olarak meydana gelir. Sonra ikinci 40 günlük süre içerisinde pıhtı haline döner. Derlenmiş yumurta, embriyo olarak. Sonra da bir o kadar zaman içinde bir et parçası, bir çiğnem et parçası haline gelir. Yani bir şekle bürünür. Daha sonra Allah bir melek gönderir ve melek ona ruh üfler. Bu melek dört şeyle anne rahmindeki canlının rızkını, ecelini, amelini, iyi mi yoksa kötü mü biri olacağını yazmakla emrolunur. Abdullah İbni Mesud der ki, kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki sizden biri cennetliklerin yaptığı işi yapar ve kendisiyle cennet arasında sadece bir arşın mesafe kalır da sonra anne karnında yazılan yazının hükmü geçer, yani kader onun önüne geçer. Cehennemliklerin yaptığı bir iş yapar ve cehenneme girer. Yine sizden biri cehennemliklerin yaptığı işleri yapar ve kendisiyle cehennem arasında bir arşın mesafe kalır da sonra anne karnında yazılan yazının hükmü öne geçer ve o kişi cennetliklerin yaptığı işleri yapmaya devam eder de neticede cennete girer. Evet. Hadis bu şekildeydi. İnşallah devam edeceğiz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm.